Evet, şu anda Bartın Kastamonu yolu üzerindeyiz. Bin rakımlı Şirinler köyündeyiz. Burada kar kalınlığı yaklaşık bir buçuk metre. Şu anda kara batmış durumdayım. Önümüzdeki günlerde neler olacak? Bu kar yağışının üzerine Marmara bölgesi, doğusu, Batı Karadeniz bölgesi, İç Anadolu'nun birçok bölümünde bu kar yağışının daha fazlası gelecek. Şu anda burada kar kalınlığı yaklaşık bir buçuk iki metre civarında. Yukarıda Şirinler köyünde ise iki metreye aşmış durumda ve önümüzdeki günlerde bu kar kalınlığının daha fazla da artmasını bekliyoruz. Lütfen önlem alın. Kar yağışı daha fazla devam edecek. Bizlere destek veren Akböcek P V C'ye, Adem Bey'e, Erdi Bey'e ve Ünsal Bey'e teşekkür ederiz. Kar altında kaldık. Size şöyle karın boyunu gösterelim. Hala ayaklarım yerde değil. Şu anda burada. Bakalım nasıl çıkacağız. Bayağı zor. Çok kar var. Görüşmek üzere.